Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Beyler biliyorsunuz en sonki videomuzda birçok maceraya yelken açmıştık. Bunlardan bir tanesi alamet karakterini çıkardık ki bu bizim için çok önemliydi. İkincisi ise Muhammed dostumu tuzağa düşürdük. Bizimle cezalı video çekmesi için bildiğiniz mecbur bıraktık. Bu ceza nasıl bir ceza olacak? Beyler acı biber yiyecek, çiğ yumurta yiyecek ve yarım bardak tuzlu su içecek. Bunların hepsini 7 saniyede yapacak arkadaşlar. Cezalı videomuz part 1'i bugün ayın 25'i 26'sında videoyu çekeceğiz. 27'sinde kanalda olacak. Bilginiz olsun. Tabi bunu ben bir seri haline getirmek istiyorum. Sizler de bu konuda bana ilham verebilirsiniz. Mesela ne tür cezalar yapabiliriz ama şimdi kalkıp da bana yazmayın. Yenilen çamaşır suyu içsin, yenilen Vernel içsin, yenilen kendini camdan aşağı atsın. Şaka yapıyorum. Mizahta yapabilirsiniz arkadaşlar. Kafamda şöyle deli deli fikirler var. Mesela maçın oyuncusunda en çok kırmızı kart yiyene ceza. İşte kimle cezalı video çekiyoruz? X kişisiyle. Ben diyelim onu kaça kaç yendim? 10 farkla yendim. 10 tane acı biber yesin veya ben yenilirsem ben kaç tane o gol attıysa acı biber yiyeyim. Veya oyundaki maç toplamı kadar acı biber yiyelim gibisinden değişik değişik şeyler düşünüyoruz. Bu gel gelelim bu videomuzun konusuna. Arkadaşlar ücretsiz maçın oyuncusunda yapmanız gerekenleri bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler zaten biliyordur. Söyleyeceğim bir. İkincisi ise karakterler bölümünden alamet karakterini değerlendireceğiz. Puanlama yapacağız. 10 üzerinden puanlama yapacağız. Nasıl bir karaktermiş ama bir leveline göre. 6 level olduğu zaman da 6 leveline göre puanlandıracağız. Kraken'e sanırsam eskiler bilir benim videomu izleyenler. 10 üzerinden 9 puan vermiştim. Fıstık Panda'ya 7 puan mı ne 6 puan vermiştim. Sihirdar'a da 6 puan vermiştim. Paikso'ya 6-7 falan vermiştim, hatırlamıyorum. Gök Muhafızımıza 8 puan vermiştim. Yıkım Lord'una da 8 puan vermiştim. Neyse alametin bir leveline bakalım kaç puan vereceğiz. Hemen gelelim şöyle. Alamet çok ciddi derecede güzel bir karakter. Bunu şimdi sizlere görsel bir şekilde anlatacağım. Girelim bir maçımıza. Ama bir level sonuçta 50 levelde maç yapıyoruz. Karşımıza inşallah 6 level bir karakter gelmez. Çünkü sonuç olarak %100 yeniliriz. 1 level vs 6 level yani. Anlatmama bile gerek yok. Biti bek oyna. Ne? Biti bek oyna mı? Neyse bir rakibimizden oynayalım bakalım. Karakteri bizden bayağı güçlü. Ama alamete ciddi derecede çok güveniyorum. Keşke özel güçlerimizi değiştirseydik ya. Şu hesaba girdiğim zaman şu özel güçleri değiştirmeyi unutuyorum her zaman. Evet, birinci golümüzü yazdık. Biti bek oyna bak. Bağlantı kesip sakın geri gelme bak.
Rakibimiz bak ya, oluyor mu böyle bitibek ya. Biraz maça odaklanmamız lazım. Tabii özel güçle attı o golleri de. Durun bakacağız şimdi. 3. golümüzü yazdık. Efsane bir karakter beyler, gerçekten anlatacağım şimdi. Maçımız bitsin. 4-3 oldu. Evet, 4. golümüzü de yazdık. Özel güçlerimiz olduğu gibi duruyor ve şuradan hemen 6. golümüzü de yazdık. Geliyorum hop. Bir bakalım şimdi sana. Hop. 7. golümüzü de yazdık. Sen şuna bir otur bakalım. Hop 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 geliyorum. Neyse, buzlanma yaptı. Önemli değil. Benim için aynı süre geçsin. Hadi bakalım. 54 saniye kaldı. 52, 51. Bitibek oynayından maçımıza devam edelim. Nasıl nick koymuş onu da anlamadım da. Neyse bize ne. At onu. Merhaba. Merhaba. Lan niye olmuyor ya? Üçgen vuruş deniyorum olmuyor. Neyse üstten vuralım tam anlamıyla. Evet, 8. golümüzü yazdık. Beyler karakterin gövdesi oval. Topu bildiğiniz hazmediyor. Böyle içine alıyor ve karşı tarafa doğru atıyor. Yani nasıl anlatayım? Çok güzel bir karakter. Yani bunun şu an 6 levelini düşünemiyorum. Şu kafasında bir tacı var ve yanlarında böyle çengel gibi şeyler var böyle. Acayip derecede süper topu karşılıyorlar. Şimdi bunu size anlatacağım. Şu maçımızı bir yapalım. Görüyorsunuz rakibimizin leveline bakacağım şimdi. Hop. Bakalım rakibimiz kaç levelmiş? 4 level ve 100 gücünde arkadaşlar nasıl oynadığımızı gördünüz. 782K'da taraftarı var. Karakterler bölümüne tekrardan gelelim şöyle. Arkadaşlar bakın şu kenarlarında çengel var. Bu neyse artık, bu tacın devamı mı veya toka gibi bir şey mi arkasına taktığı? İnanın bilmiyorum ama topu muhteşem karşılıyor ve kafasındaki şu taç topa üstten vuruşta dehşet vuruyor. Ama tabii bunun 6 levelini de denememiz lazım. Şu anda bu karakterin tüm samimiyetimle söylüyorum bir level haline benim puanım 10 üzerinden 10. Yani dehşet bir karakter arkadaşlar. İleriki günlerdeki 6 level haline 2 level haline de puanlandırma yaparız. Gel gelelim asıl meselemize. Kraken'i tabii diye hakkını öldürme. Kraken'imizde maçlar yapacağız ve ben videoyu durduruyorum. Discord'daki kardeşlerimize de bir merhaba diyelim.
Daha yeni izliyorum.
Neyi izledin ya? Bir daha söyle ya, merak ettim Abdullah.
Marslı abi, Marslı.
Marslı mı? Şu Mars'ta adam hayatta kalıyor ya. Şey unutuyorlar bunu, öldüğünü sanıyorlar.
Ha. Ben daha yeni izledim.
Patates falan yetiştiriyor ya. O filmi mi diyorsun?
Ha, aynen abi.
Abdullah o film çok güzel ama ben size bir film önereyim mi? Bu arada videodayım, haberiniz olsun. Ben size bir film önereyim mi?
Öner abi.
Benim hatırım için bu filmi izleyin. Eğer beni seven, bu videoyu da izleyenler varsa sakın, başları biraz sıkıcı ilk 30 dakikası ama sonrasında diyeceksiniz ki vay Ömer Temel bize neyi önerdin böyle. Leonardo DiCaprio'nun Zindan Adası filmi. Beyler.
Onu izledim abi, onu izledim ben.
Gerçekten izledin mi? Nasıl bir film? Filmi anlatma. Takipçilerim de izleyecek.
<laughs> Zaten anlamadım abi.
Beyler yani kafa yakan bir film. Size öyle söyleyeyim. Peki şu filmi izledim mi? Neydi o filmin adı? Yıldızlar Arası neydi ya? Neyse
Ben Yıldızlar Arası'nı izledim zaten, orada bir tane var.
onu da diğer videomuzda örnek vereyim. Şimdi en son Abdullah sen kaç aboneydin? Videoyu çekmeden önce dünkü videoyu.
Abi bir baktım ben öyle kendi kendime oturuyordum. Bildirim geldi çok. Kaç abone oldum? 72 idim. Kaç oldu?
Tamam bakalım hemen.
119 oldu.
Dur şimdi dur.
Bayağı bir geldi.
72 aboneydin. Hemen bakıyorum. Videomuzu bir durduralım. 72 aboneydin. Şu anda 119 abonem var Abdullah. Haberin olsun.
Aynen abi, şaşırdım.
Hayırlı olsun kardeşim benim.
Ben böyle oturuyordum.
Canını yerim senin.
<laughs>
Ama senin bu videomuzun altına da açıklama kısmına linkini koyalım. Ben şu anda 150 abone olmanı çok istiyorum. İnşallah 150 abone olursun kardeşim dedik ve hemen tekrardan oyunumuza giriyoruz. Şunu bir kapatalım bakalım. Bu videonun altına da tekrardan açıklama kısmına linkini koyacağım. Beyler bu arada Abdullah kesinlikle bana demedi kanalımı tanıt da bilmem neydi. Benim içimden geliyor yani. Abdullah benim kardeşim. Biz beraber yürüyoruz bu yolda. Hesabımıza da giriyor, konuşma hesabına. Neyse Kraken'den 1-2 maç yapalım da. Şimdi bu videoda Discord'da kardeşlerimiz var. Konuşmuyorlar. Biraz çekiniyorlar. Bu videonun açıklama kısmına Discord linkini de koyacağım. Size maçın oyuncusunda yapmanız gereken bazı şeyler var. Onları da söyleyeceğim. Ercan'la bir oynayalım. Yine özel güçleri değiştirmeyi unuttuk. Bizim Muhammed şeyi almış. Aynayı almış. Buzlanmayı almış. X2'yi almış. Yiğidi'yi hakkını öldürme ya. Kraken'imizi de yani ezmeyelim şimdi. Tamam alamet güzel bir karakter de. Abdullah hiç denedin mi alametle oynamayı? Bir leveliyle.
Yok abi.
Abdullah bir tane dene. Hatta videonda dene. Acayip ya, süper bir karakter yapmışlar ya. Ciddi söylüyorum, tüm topları karşılıyor. Bir değişik bir şey. Ama 6 levelini bilemem.
Abi onun yeteneklerini 6 level bir yapalım, 13 özel deneyelim ya. 13 özel çok merak ediyorum.
13 özel mi?
Aynen abi, 7 tane yetenek slotu var ya, 13 özel olabilir.
He. Şuradan hemen bakalım şimdi rakibimize bir gol daha yazabilecek miyim? 5-0 yeniyorum. Bu arada kimler var aramada başka? Sadece Abdullah Bey konuşuyor yani. Niye siz konuşmuyorsunuz onu anlamıyorum. Ben canavar değilim.
Ben var.
Wow falan yapmıyorum.
<laughs> Abi kimse konuşmuyor.
Sizi yemeyeceğim. Konuşun.
Ya benim gibi abi nereden bulacaksınız? Ben size paşam diyorum, kardeşim diyorum, kanka diyorum. Neyden çekiniyorsunuz? Bak yazıyorlar çekiniyoruz abi senden. Allah Allah. Ya ben yamyam mıyım ya?
Aynen abi ya.
Aha bak geldi. Senin adın neydi?
Ahmet abi, Ahmet.
Ahmet hoş geldin. Canını yerim. Senin bir de kardeşin vardı. O nerede?
Tamam abi, onu da çağırıyorum. Hemen çağırıyorum.
Hemen çağır gelsin. <laughs> Hop şöyle alttan birinci golümüzü yazdık. 9-0 gidiyoruz bu arada arkadaşlar. Şimdi bu videomuzu bugün atar mıyız? Saat 1.30. Bence atarız. Eğer 15 dakika sürerse atarız. 20 dakika biraz uzun sürüyor kanala yüklemesi. 10. golümüzü de yazdık.
Ömer abi.
Efendim canım.
Geldim ben.
Hoş geldin. Nerelerdeydin? Ne yapıyorsun? Anlat bakalım. Bugün neler yaptın? Sabah kalktın ne yaptın? Anlat bize.
Sabah kalktım, elimi yüzümü yıkadım.
Evet.
Kahvaltı yaptık. Sonra senin yayına geldim.
Hı. Başka elini kahvaltıda ne yedin?
Normal abi tost, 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 tost.
Anladım. Bu arada Jandarma 15 takımına kocaman buradan tüm yüreğimle selamlar olsun. Diğer maçımıza gireceğiz. Abinle hiç kavga ediyor musun?
Çok abi çok. <laughs>
Mesela bize bir anını anlat.
Mesela abi şimdi bugün oldu olay. Ekmek alacağım abi. Her zaman benimle beraber gelirdi. Bugün gelmedi. Ona bir kavga ettik. Sabah başka da kavga etmedik. Yayına geldik işte şimdi.
Peki beni seviyor musunuz? Doğruyu söyle.
Evet abi çok. Evet abi çok. Dünyalar kadar çok.
<laughs> Ya sizin canınızı yiyeyim ya. Abdullah duyuyor musun Abdullah? Bunlar benim minnoş kardeşlerim. Abdullah ey gidi Abdullah ey.
<laughs> Biliyorum abi.
Abi ben bile kağıt... Abi
Efendim canım söyle. Niye çocuğun sesi?
ben de kağıda bekle birinci ya. Ligde.
Vay demek birincisin, helal olsun sana. Haydi bakalım konuşma.
Abi kupası yok ki. Kupa yapmak için uğraşıyor. Kupam yok. Sıfır kupam var.
Vay kupa, inşallah kupayı yaparsın. Hedefin kaç kupa peki oyunda?
Sağla. Abi puan farkı 372, 327. İkinci 327.
Tamam, olmazsa Abdullah'la biz bir el atarız size, bir omuz atarız. Siz var ya birinci değil, birincinin de birincisi olursunuz. Merak etmeyin, abiniz size bir omuz koyar böyle. Ondan sonra bakmışsınız ki ikinciyle aranızda dağlar var, dağlar size yetişmesi için.
Sağ ol abi.
Atak dövüşçüyle maç yapıyorum bu arada.
Sağ ol abi.
10 adamsınız siz. Şimdi beyler videoyu kapatırken Video, evet şu anda videodayız.
Abi videodayız değil
Şimdi videoyu kapatırken sizlerle hep beraber bir şey yapacağız. Ama şu anda beni bekleyin, tamam mı? Bir şey hakkında bilgi vereceğim. Artık videonun sonlarına doğru geliyoruz. Bakalım kaç dakika olmuş videomuz? 12 dakika olmuş. Evet. Arkadaşlar benim değerli küçük kardeşlerim, zaten yaşı büyük dostlarım da izliyor bunu veya yaşı büyük abilerim de izliyor bu videoyu. Sizlere de selam olsun. Şimdi yaşı küçük minnoş kardeşlerim, ücretsiz maçın oyuncusunu nasıl oynayacaksınız? Bunun hakkında bilgi veriyorum. Geldiniz maçın oyuncusuna girdiniz. Ücretsiz oynaya tıkladınız. Bakın dikkatli izleyin burayı. Şimdi kafanıza göre işte basıyorsunuz. Ne geldi? İşte bu geldi. İşte 2'ye bastım, 3'e bastım. Klon toplar geldi. İşte 1'e bastım. Klon kalecisi geldi. Ne bileyim 3'e bastım, tekrardan kırmızı geldi ve videoyu izliyorum. Bakın şimdi. Tabi sizin telefonunuz, bilgisayarınız benim gibi yapmaz. Siz hemen izlersiniz. Dönüyor şu an. Hala dönmeye devam edecek.
Abi
Efendim kardeşim.
bir şey söyleyebilir miyim? Benim bir kuzenim var ya, seni izliyor. Bu videoda Eymen Büyüker'e selam olsun der misin?
Eymen kardeşim, eğer bu videoyu izliyorsan sana buradan kocaman selamlar. Eymen Büyüker değil mi? Büyüker.
Evet abi.
Tamam kardeşim benim.
Büyüker. Sağ ol abi.
Şimdi videomuz bitsin. Abdullah, benim ne yapmaya çalıştığımı sen zaten tahmin etmişsindir. Abdullah'la Berk zaten bu olayı biliyor. Bakın şimdi beyler. Ne denir buna? Sakla samanı gelir zamanı. Damlaya damlaya göl olur. Sakın hırs yapmayın. Geldiniz, videonuzu izlediniz. Zaten ücretsiz. Buna tıkladım. Ne geldi? Görünmez top. Barajda zaten kırmızı gelmesi imkansız. Kafama göre 3'e bastım. Karakter paketi geldi. Beyler devam etmiyorsunuz. Bitti. İsterseniz baraj 2'de olun, devam etmeyin. Kırmızı yediniz mi? Toplayın. Bir dahaki ücretsiz maçın oyuncusunda tekrardan oynarsanız. Eğer devam ederseniz elmasınız gidecek ya, gitmesin. Sonra gelin kazı kazanları yapmaya çalışın. Velhasıl burada ücretsiz paket videoları var. Onları izleyin. Bir şekilde hesabınıza katkısı olur arkadaşlar. Ve ben videoyu durduruyorum. Sizlere beyler hoparlörü almayın. Bu arada Discord'u. Sizlere bir kapanış yapacağız hep beraber. Discord'daki kardeşlerimle beraber. Haydi bakalım geleceğiz şimdi. Beyler videomuzun sonuna geldik.
Tamam abi. Tamam abi.
Beyler videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bir diğer videomuzda görüşmek dileğiyle.
Konuşma.
Ma <laughs> yapamadık ya. Konuşma diye bağıracağız. Bak 3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3. Konuşma. Ama yapamıyorsunuz beyler. Oo, olmuyor. <laughs> Neyse beyler. Bir diğer videomuzda görüşmek dileğiyle.
Abi bir de engel kaldırır mısın?